Sevgili yaban dostları, güzel bir günde oltalarımızı attık. Tabiat güzel, her şey güzel, hava güzel, serin. Burada da Hüseyin abim, saygıdeğer Hüseyin abim, Recep. Dün akşam geldik. Bugün sabah saat on buçuk oldu. Ya şükür, şükür aldık balıklarımızı. sekiz on balık aldık arkadaşlarla. Bu mutluluğumuzu paylaşıyoruz. Görüyorsunuz. Ölmeye başlamışlar Hüseyin abi bunlar ya. Ölüyorlar. Yazık ya. Pulları falan gitmiş. Pulları falan gitmiş abi. Orada da var üç beş balığımız. Ben de tuttum yedi sekiz tane. Kamp alanımız. Şöyle gördüğünüz gibi arka tarafımız çamlık. Muazzam bir yer. Doğa severlere bu güzel ortamı paylaşalım dedik. Karşıda bir köy var. Ben de tuttum üç beş balık. Sizinle paylaşayım. Balıkçı arkadaşlara rastgele. Bu da benim balıklarım. üç lüp lüp yazık. Bayağı büyük. üç beş kilo var. Cümleten rastgele.